Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Buyurun.
Döner anlatır mısın Hüseyin Usta?
Evet, etimizi alıyoruz. Hayvanın iki bölümünden meydana geliyor. Tranş ve yumurtalık bölgesinde meydana geliyor. Alıyoruz o etleri. İnce ince kıyıyoruz. Kıydıktan sonra 2 gün marinada bekletiyoruz. Beklettikten sonra şişe takıp bu hale getiriyoruz. Kıyma falan yok. Sadece yaprak döner. Odun ateşinde sadece yaprak döner efendim. Yani İstanbul'da pek nadir bulunan yerlerden en güzelini biz yapıyoruz. Olması gereken döner bu.
Üstteki yağ ne yağı?
Üstteki yağ gömlek yağı. Üstü kurumaması için.
Dönerde kuyruk yağı kullanıyorlar mı?
Kuyruk da kullanıyor. İçinde kuyruk da var. Kuyruk, kuzu döşü, yaprak.